Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lucy. Arkadaşlar biliyorsunuz ki P K X'de yeni bir güncelleme geldi. Arkadaşlar bu güncellemede yeni bir tane balık şapkası geldi arkadaşlar. Ama siz şimdi öyle bir şey yok dersiniz arkadaşlar. Şimdi size bunun nasıl alındığını göstereceğim. Ama göstermeden önce arkadaşlar size başka bir şey göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar gündüze sabitle gece ışığı falan gelmiş. Bunun gelmesi çok iyi olmuş arkadaşlar. Ama e, şu an pek bir şey değiştirmiyor. Okyanus temalı olduğu için. O zaman abone olup like attıysanız geçelim. Arkadaşlar ilk önce şuraya gidiyoruz. Burada bir tane portal var. Şimdi buradan gireceğiz arkadaşlar. Buradan başka bir yere ışınlıyor bizi. Burada arkadaşlar çok değişik olmuş burası. Yani en sevdiğim güncellemelerden biri bu güncelleme artık. Şimdi arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Burada bir tane gemi var. Şimdi aşağılara doğru iniyoruz arkadaşlar. Şurada bir yer var arkadaşlar. Bunun içine giriyoruz. Burada aşağılara iniyoruz. Şimdi arkadaşlar ileri doğru gideceğiz. Buradan çıkmak için. Ve arkadaşlar buraya geliyoruz. Burada bir tane e, şey var arkadaşlar. Hortum. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya götürüyor bizi. Buradan kılıcı alıp bu balığa vurmamız gerekiyor. Aynı pötürcük şeylerini vurduğumuz gibi bir oyun arkadaşlar. Düşebilirsiniz ama arkadaşlar bence eğlenceli bir oyun olmuş. Ben uçan zırh veya şey giyeceğim. Daha hızlı olabilsin diye.
Ve arkadaşlar e, verdi. Kamera kaydı almayı unutmuşum az önce. E, şimdi arkadaşlar bakalım nasıl bir şey. Ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar burada duruyor bu şekilde. Yani biraz komik olmuş ama ben çok sevdim. Bir de şöyle balıkmış gibi de gözükebilirsiniz arkadaşlar suda yüzerken. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.